Yarın güzel olacak, kalpler huzur bulacak, iyi insanlar için iyiler kazanacak. Yarın güzel olacak, kalpler huzur bulacak, iyi insanlar için iyiler kazanacak. Saadet kazanınca Türkiye kazanacak. Beklenenler geliyor, yeter beklediğiniz, müjdeler olsun, müjdesizsiniz. Sorunları görüyorlar, çaresini biliyorlar, hizmet için geliyorlar, müjdeler olsun. Beklenenler geliyor. Yarın güzel olacak, kalpler huzur bulacak, iyi insanlar için iyiler kazanacak. Yarın güzel olacak, kalpler huzur bulacak, iyi insanlar için iyiler kazanacak. Saadet kazanınca Türkiye kazanacak. Hak yemedik yemeyiz, hakkını yedirtmeyiz. Yeter sevginiz, müjdeler olsun. Doğusuyla batısıyla bu vatan hepimizin. Kardeşiz biz kardeşiz, müjdeler olsun. Beklenenler geliyor. Yarın güzel olacak, kalpler huzur bulacak, iyi insanlar için iyiler kazanacak. Yarın güzel olacak, kalpler huzur bulacak, iyi insanlar için iyiler kazanacak.
Bu böyle gitmez. Yaşanan bu ekonomik kuşatmayı kırmak, ülkesini seven her insanın görevidir. Çünkü zengin bir toplum olmaktan daha önemlisi onurlu bir şekilde yaşamaktır. Türkiye'nin teminatı Saadet Partisi. Üretmeden tüketmek, tükenmektir. Hükümetin ekonomi politikaları sonucunda Türkiye giderek daha fazla borçlandırılmış, üretmek yerine ithal eden konuma getirilmiş, sanayi yerine inşaat ve turizm ekonomisine yönlendirilmiştir. 80 yılın birikimi 10 yılda satıldı. 51 milyar dolar özelleştirme geliri elde edilmiş olmasına rağmen 12 yılda bir kez bile bütçe açığı kapatılamamıştır. Faiz ödemeleriyle yeni bir Türkiye kurulurdu. 2003-2013 yılları arasında yapılan 548,3 milyar lira faiz ödemeleriyle maliyeti 3,75 milyar dolar olan Marmaray'dan 97 adet, maliyeti 6 milyar dolar olan 3. Boğaz Köprüsü'nden 61 adet, maliyeti 7 milyar dolar olan 3. Havaalanı'ndan 52 adet yapılabilirdi. Her şeye rağmen neden hala istikrar var? Gün geçtikçe ekonomiyi geri ödenemeyecek kadar borçlandıran, en önemli şirketlerini satın alarak ekonomiye hakim olan zihniyet Türkiye'nin zenginliklerini sömürmeye devam edebilmek için istikrarı desteklemeye devam ediyor. Haberin var mı? Ekonomik kuşatma altındasın. Adaletsiz gelir dağılımı. Türkiye OECD ülkeleri arasında gelir adaletsizliğinde ikinci sırada. Kişi başına düşen gelir bakımından dünyada 66. sırada. İnsani gelişmişlik düzeyinde ise 76. sırada yer alıyor. Hayat pahalılığı artıyor. 12 yıl önce simit çay hesabı yapanlar bugün bu hesabı bile yapamıyor. Enflasyon çift haneli rakamlara ulaştı. Dış borç katlandı. Türkiye'nin dış borcu IMF'ye yapılan ödemenin 20 katı. Toplam borçsa IMF'ye yapılan ödemenin 11 katı artmıştır. Tüketiciler geleceğini tüketiyor. Tüketici kredileri 89 kat arttı. Hane halkı toplam borç yükü 39 kat arttı. Kara listede yer alanların sayısı 7'ye katlanarak 3 milyonu geçti. İsraf ekonomisi sürüyor. Bankalara olan borçlarından dolayı işçilerimiz ölüm madenlerinde can verirken Kremlin ve Beyaz Saray'dan daha büyük ve pahalı saray yapmak, makam uçağı almak israftır. Daha fazla şatafat, daha fazla bütçe açığı, daha fazla dış borç, daha fazla faiz. Balon büyümenin sonu. İşsizim. En yüksek işsizlik oranları son 12 yılda yaşanmıştır. Türkiye'de işsiz sayısı ilk defa 3 milyonu geçmiştir. Her 5 gençten biri işsizdir.